Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Kime? Bekle bir saniye. Kimin doğum günü bugün? Hanginiz bir yaş daha yaşlanıyor? Mutlu yıllar Elliot.
Hayır.
Mutlu yıllar Kobe.
Aa.
Mutlu yıllar Liza.
Benim de değil.
Mutlu yıllar Billy. Mutlu yıllar Baby Boy.
Benim de değil. Ne?
Mutlu yıllar sana. Kime? Hadi ama bir doğum günü partisindeyiz. Birinin doğum günü olmalı. Kimin olabilir ki? Mutlu yıllar biri.
Benim mi? Senin mi? Onun mu? Yoksa onun mu?
Mutlu yıllar birisi. Mutlu yıllar kiminse. Ah, elbette. Nasıl unutabiliriz ki? Bugün senin doğum günün. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sevgili dostum. Mutlu yıllar sana. Şimdi mumları üfleyelim. Hazır? Geliyor. Şimdi. Yaşasın!
More songs, activities, and podcasts on our YouTube channels.
That was fun.